SelamCanımBen amcanımdan herkese merhabalar, ben Kaan. Bugün Minecraft'ın ilk bölümünde, ilk sezonunda sizlerle beraberiz. Bu benim şu an çektiğim ikinci Minecraft videosu. Aman tanrım. Ha, küçük zombi, bebe zombi, ha ha bebe bebe. Oo, yalnız bayağı sağlam vuruyor. Of, ne vurdu bana.
Her altı yer.
Öleceğim. Hayvan.
Sen de benimle oturduğun için korktun yani, değil mi?
Zombiler güçlüymüş. O zaman şuradan hemen bir taş kılıç yapayım o zaman. Çok kötü saldırılar ya.
Hakikaten kusura bakma ama sana bir şey söyleyeceğim. Benim iki çocuğum var. Boşanmış bir kadını burada senin yanında böyle eve koyarlar bize.
Ben başkaları için yaşamayı bıraktım. Bence sen de aynısını yapmalısın.
İki çocuğu olan biri kadınsa hele de başkalarına boş vererek yaşayamaz, anladın mı? Ben boş versem başkaları beni boş vermez ki. Bu kadın ne yapıyor, ne yiyor, ne içiyor, kim bu, ne konuşuyor, nereden geldi? Bütün çevremin gözü hep benim üstümde yani.
Bebek gül bebek yetiştiremem.
Anla beni.
Saçma sapan şeyler söylüyorum ya.
Ama ben seni seviyorum. Ben sana zarar gelsin istemem ki zaten. Ben mutlu olalım istiyorum. Yani mutlu olmanı istiyorum.
Ben mutlu olacağıma inanmıyorum bir daha. Gerçekten hele içimde böyle bir vicdan azabı varken inanmıyorum artık.
Afiyet olsun benim prensesime.
Alara. Kızım sen daha yeni yemek yedin. Ne ara acıktın yine anneciğim? Bak en yaptım ilk defa duyacağım. Hadi kalk dişlerini fırçala. Alara'cığım lütfen bebeğim inat etme. Hadi hadi kalk. Hadi kalk. Çabuk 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 çıkacağız.
Pardon, yanlışlıkla oldu.
Aşk olsun be güzelim. Yemeğinden ettin çocuğu.
Asıl sana aşk olsun Kudret. Hadi çocuğa makarna veriyorsun. Üstüne niye ketçap mayonez ekliyorsun? Onlar kaç kalori haberin var mı?
Allah aşkına çocuk kısmına kalori hesabı mı yapılır?
Gerekirse yapılır.
Evet.
Alara'nın ne kadar kilo aldığını fark etmedin.
Ya boş versene, ileride boya gider onlar.
Öyle olmuyor işte. Gitmiyor.
Ha kızım sen de böyle söyleyip söyleyip komplekse sokacaksın çocuğu.
Ben söylemesem ne fark edecek? Bugün o mağazadaki kızını görseydin resmen dalga geçti benim kızımla.
Boş versene sen. Onun söylediklerini. Çocuk o ya. Hem benim kızım öyle sıskı zayıf bir şey olacağına böyle kilolu, gürbüz, aslan gibi bir şey olsun benim kızım.
Fırçaladım.
Aferin çocuğum. Çok güzel. Hayatım biz çıkıyoruz. Senin gözün Dilara'da olsun.
Tamam. İyice eğlen prensesim, tamam mı?
Anne orada pasta verecekler mi?
Sessizlik oldu ya. Farkındayım. Bu ilk videom. Hani bana abone olun lütfen.
Kızım, daha önce de sana bunu birkaç kere söyledim zaten. Adı üstünde.
Bir kanaldan beni tavsiye etmesini söyleyeceğim.
O geceden sonra sadece ikisi olmadı.
Ederse
Bir şey oldu. Benim içimde de bir şey döndü.
yani umarım eder ki beraber büyürüz.
Ben seni mutlu edemem.
Şu an multiplayer server'da değilim.
Sen bana çok şey kattın.
Ben sana evet dedi inanıyorum. Bunu daha önce de söyledim sana.
Biliyorum, evet. Olsun. Ben dost olarak da yanında kalmaya razıyım.
Ah, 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 ah. Açlık. Dırıdünt.
Merhaba Suzan.
Kanalın nasıl şey Don't Starve'da. Şu an çekmek istemiyor canım.
Nasıl olmuş? Kitabın tanıtımı için çok önemli o televizyon programı.
En azından.
Kitabını okuyup bitirdim Nermin'ciğim.
Totom kaşındı. Umarım televizyon sesi gelmiyordur arkadan.
Ben söylüyorum. Yalnız tariflerine çok önemli bir şey eklemeyi unutuyorsun.
Benim sesim de düzgün geliyordur. Yüksek geliyordur. Televizyon beni bastıracak.
Neyi?
Kapattım televizyonu. Ya bu kanalın aslında kaçıncı videosu da? En azından bir 15. video falan bu. 15 demeyeyim de. Hani şimdi. 5. videosu falan çekmeye çalıştım. Neyse her günlük 15 dakika falan olacak böyle videolar. Saate de bakmadım ya. 2, 3, 4. Hello, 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 hello. Saçmaladım ya, farkındayım. Oh, bize bir intro lazım. Bir de sizlerden şunu istiyorum. Bana doğru düzgün bir adet şey verebilir misiniz? Facebook için doğru düzgün bir Atatürk resmi, hani deneyin, ona göre şeyini verin bana. Atatürk'ün resmini verin. Çünkü genellikle kabul etmiyor da. İşte YouTube'un bazı sıkıntılarından dolayı. Oo, eve ikinci kat yaparsam çok şekil duracak.
Çünkü nasıl yapacağım karar verdim. Şimdi bakın. Evin ikinci katını yaparken bu şekilde yapacağım. Havalı. Yani en azından benim için. Havalı kelimesini kullandığım için beni BFC yani BF Chicken Girl Chicken Gamers şey sanabilirsiniz, özenti sanabilirsiniz. BFC diyeyim ben. BF Chicken Girl, Chicken Girls Games. Özendiğimi düşünenler olabilir. De, hani hoş karşılarım bunu ki özenmiyorum yani, yanılmış olurlar. El bebek gül bebek. Ama dışarı. Şu saçma arabesk raplerden dinledim. Zorla. İşte. Gel gel gel. Yeah. Gir. Gir içeri. Evet, evim bu kadardı. Neyse ben hemen gerçek evime gideyim. Hani pardon. Geçici eve gideyim. Crafting table falan taşıyayım. Çok. Erhan, Erhan. Kanka. Sen dörde... Rastgele tuşlara basıp alıyorum bunları ya. Hello, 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 hello. Hello, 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 hello. Hello, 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 hello. Karşım hayırdır? Bundan üstüne şundan. Bu bölüm genellikle hani ev yaptım. Ağaç falan keseceğim. Hep ağaç kesiyorum ya. Fazla ağaç kesiyorum. Ama yarın bir gün dikeceğim. Emin olun.
Ben sadece katletmiyorum. Tekrar yerine koymasını biliyorum. Çok ağır laflar değil mi bunlar? Koyun kardeşim. Çekil de. Şunu ben koyayım. En yakın zaman, hatta şimdi başlayayım. <clears throat> Yarısın, yarısın, yarısın. Hello, hello, hello. 24 adet oldu. Tam sayı çitler. Ben de buradan onlara güzel şöyle küçük bir yer yapayım. Yavaş yavaş. Evet. Yetmedi ki, tahmin etmiştim zaten. <laughs> Stick lazım olur ya. Çubuk ne? Stick değil. Benim için fark etmez. Hello, hello, hello. Hı. Bir dakika. Buradaki ağaç kesmeliyim. Kes kes kes. Koyuncuk. Koyuncuk. Şşş. Çık dışarı, çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık. İşte koyuncuk. Koyuncuk. Çık. Çık dışarı hadi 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 dışarı. Kovuyorum sizi. Kovuyorum hadi. Kirayı da vermiyorsunuz zaten. Aa, terbiyesizler. Of. 18. camda geldi. Yani itibariyle camları yapmaya başlayayım. İlk önce bir yatayım. Oo, örümcek. Nefret ediyorum ya örümceklerden. I hate it. Ding, ding, ding.
Şarkı söylemezsem iyi olur. Copyright yemek istemem ilk videodan. Ya of, gel canımı sıkıyorsun, hadi gel ya, neredesin? Ben. Come on. İdo İngilizce biliyor musun? Ben. Come on. Zavay. Zaten doyacağım ya, o yüzden yemeyeceğim. Of. Tamam. Ve son olarak doğru yapıyorum. Evet, doğru gidiyorum. 99 evim. Ben videoya başladım sanıyordum. Bir 10 dakika falan boşu boşuna konuşmuşum. Sonradan fark ettim onu tabi. Koyuncuksun ne? Me. Me me me. Me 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 me. Aa, aa, no. Bunu teker düşüreceğim. Of. Güzel böyle iğrenç bir evimiz var. Güzel ve iğrenç bir evimiz var. Ve benim muhteşem Türkçem var yani. Bugün madene ineceğiz. Şeker kamışları var. Yakınlarda su var mı ya? Biraz şu hayvanları çiftleştireyim. Evet. Sen kal. Sen de kal. Sen de gel benimle. Sen gel, seni ekeceğim zaten. Tohumum yok hiç.
100. Öldüğünüzde itemlarınızın gitmemesini sağlar. Su aradık bulduk da burası sahil. Toprağa ihtiyacım var. Evden biraz alabilirim. Hop, MLG. Tam MLG bir hareket değildi. El bebek gül bebek yetiştiremem. Bak kızım ben seni hiç sevemem. El bebek gül bebek. Of. Video bayağı uzun oldu. Dizinin adı EGR MLG. Bu MLG değil. Neyse arkadaşlar. Selam canım ben amcanımdan sevgilerle. Ops, kulaklığım düştü. Minecraft'ın birinci sezonunun birinci bölümünü izlediniz. Beğendiyseniz abone olmayı, like vermeyi, beğenmeyi, yorum atmayı ve yorumlarda önerilerinizi bana belirtmeyi unutmayınız. Lütfen.
Lütfen kanalımıza abone olunuz. Ve kanala her türlü alım vardır. Hani tek başıma bu işi yapmak istemiyorum. Ben çünkü LoL, Dota tarzı oyunlar oynamayacağım hiçbir şekilde. Hani oyunları oynayıp da video çekebilirim diyen arkadaş varsa söylesin. Bu kanal ikimizin olsun. Yani o yüzden bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Her gün kanala bir adet video yüklenecektir. Her gün bir adet. O yüzden hani en fazla yarım saatlik videolar olacaktır bunlar. En az 15 dakikalık olacaktır. Bir sonraki bölümde tekrar tekrar görüşmek dileğiyle.